Eşim işe başladı. Ben de ona yardımla başladım. Sürekli yardım ediyordum ama 5 senedir tüm gün buradayım. Önceden başkasının yanında çalışıyordu. Akşamları biz servise gidiyorduk. İkimiz birlikte. Sonra hafta sonları köyde gidiyorduk tamire. Kendi köyümüzde, Gördes'te. 5 sene oldu. Rıfat abi emekli oldu. Buraya dükkan açtık. İkimiz birlikte çalışıyoruz burada. Halı dokuyordum önceden. Halı dokumak vardı bizim köyde. Rıfat abi işte İzmir'e çalışmaya gidince o öğrendi, o da bana öğretti. Birlikte tamire giderken ikimiz birlikte yaptık işte. Yardım ediyordum ben. Yatır, kaldır, taşı, tut, getir, götür. Malzemeleri taşıyordum önceden.
Sonra şey, hani sökmekle başladım. Söküyordum ben. O sonra daha çabuk tamir ediyordu ben söktüğüm için. Hızlı hareket ediyorduk. Zamanımız kısıtlı olduğu için. Ondan sonra şimdi tamir de yapıyorum işte bunları. Elektronikleri yapamıyorum da makineleri tamir yapabiliyorum. <laughs> Değil. <laughs> İsteyince değil. Eskiden pek hoşlanmıyordum pis olduğu için. Sonra ekmek teknesi olunca şimdi hiç hoşuma gidiyor, seviyorum. Çok ağır. Bazı makineler çok ağır. Bazen zorlanıyorum. Bulaşıklar rahat da çamaşırlar ağır. İlk geldiğimizde çok şaşırıyorlardı. İsteyen herkes her şeyi yapabilir. Sevmek önemli. Gerisi boş. Her şey kolay. İstedikten sonra her şey kolay.
5 sene önce ben emekli oldum. Emekli olduktan sonra eşimin üzerine açtık burayı. O da emekli olsun diye. Şu anda bu şekilde devam ediyoruz yani. Tabii burayı ilk açtığımızda özellikle bayanlar soruyorlardı yani şaşırıyordu. Bir erkek işi nasıl, zor mu falan diyordu. İşi severek yaptığında bir işin zorluğu olmuyor. Halı dokumak daha zor. Misal benim açımdan baktığımda zaman o örneği o iplere desen ediyorsun ama severek biraz da yani sonuçta bir şeyler yapman gerekir. Bunu da düşünerek insanlar güzel olduğunu söylüyordu. Hoş olduğunu ve tebrik ediyorlardı.
Onu da oraya götürsek mi?